Durmak yok, yola devam. Biri buğdayımızı ekiyor, biri de kerdi yapıyor. 188 Massey Ferguson kerdi. 3095 panton ekim yapıyor. Kerdimizi yapıyoruz elhamdülillah. İnşallah güzün sulayacağız. Baharın sulayacağız Allah izin verirse. Buğdayımızı ekiyoruz Allah'ın izniyle. 88'liğimiz de geliyor. 188 Massey Ferguson Fransız. Gördüğünüz gibi 3095 ekim yapıyor. Buğday ekimimizi yapıyor Allah'ın izniyle. 188'lik Massey Ferguson'a gelen Fransız. Power'sız. Gördüğünüz gibi kerdi yapıyor. Sulama kerdisi. Setlerimizi yapıyor Allah'ın izniyle.